Kanal S ekranlarından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Samsun Canlı Haber ortak yayınıyla öğle haberleri bülteniyle karşınızdayız. Yine her zaman olduğu gibi günün önemli gelişmelerini bu ekranlardan, bu stüdyolardan sizlere aktaracağız. Öncelikle bilindiği üzere dün akşam Kadir Gecesi'ni idrak ettik. Özellikle özel programlar düzenlendi bu gece için ve Canik Belediyesi'nin de Hasköy Meşe Camii'nde gerçekleştirdiği Kadir Gecesi özel programı vardı. <laughs> Bu program milletvekillerini, belediye başkanlarını, siyasi parti temsilcilerini ve çok sayıda vatandaşı ağırladı değerli izleyenler. Ve Canik Belediyesi'nden Kadir Gecesi'ne özel program aynı zamanda Kanal S'den de canlı olarak yayınlandı. Ve şimdi sizlere bu özel programın görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Canik Belediyesi'nin Hasköy Meşe Camii'nde gerçekleştirdiği Kadir Gecesi özel programına AK Parti M K Y K üyesi eski Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel'in yanı sıra partililerin ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla gerçekleştirildi. Kadir Gecesi'nin manevi iklimini yaşatan muhteşem program Kanal S ekranlarından canlı olarak yayınlandı. Kanal S mikrofonlarına özel açıklama yapan katılımcılar böyle bir programda bir araya gelmekten dolayı mutlu olduklarını söyledi.
Evet, Kadir Gecemizi idrak ediyoruz.
Kamuoyuna.
Onun güzelliğini, onun e, bu manevi hazzını alıyoruz bu akşam. Menderes Türel Bey de, e, M K Y K üyemiz Menderes Türel Bey de misafirimiz bu akşam. E, sağ olsun Antalya'dan geldi. Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Belediye başkanlarımız var, il başkanım var, Ersan Bey var. E, bu gecenin güzelliğini beraberce yudum yudum hissediyoruz. Allah bu akşam yapılacak olan bütün ibadetlerimizi, dualarımızı e, kabul etsin, makbul etsin. E, bütün hemşerilerimizle nice nice Kadir gecelerinde bizleri buluştursun diye dua ediyorum Rabbime.
Sizler bir Kadir Gecesi mesajı alsak hoş geldiniz Samsun'a.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tabii Ramazan ayının e, rahmetinden, bereketinden, feyzinden bütün insanlığın nasiplenmesini bir temenni olarak, bir dua e, e, olarak bu akşam ifade etmek istiyorum. Bugün Samsun'dayız. Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli il başkanımız, çok kıymetli milletvekilimiz, E, belediye başkanlarımızla birlikteyiz. Ve bu mübarek gecenin, Kadir Gecemizin e, en güzel şekilde idrakını onlarla birlikte yaşamak benim için de çok büyük bir mutluluk. Ramazan bir oruç ayı ama aynı zamanda bir paylaşma ayı. Dolayısıyla ben bütün e, İslam dünyasının, bütün Müslümanların, müminlerin bu gecenin bereketinden, feyzinden istifade etmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet başkanım, sizden de bir cümle alalım.
Evet, iki yıl aradan sonra bu sene doya doya güzel bir Ramazan yaşadık. Allah'a hamdolsun Kadir Gecesi'ne kavuştuk. Ee, inşallah bayrama da hep birlikte sağlık sıhhat içerisinde kavuşmayı niyaz ediyorum alemlerin Rabbinden. Ee, Kadir Gecemiz mübarek olsun. Gecelerimiz hayırlı olsun. Tüm e, milletimizin, İslam aleminin Kadir Gecesi'ni ve Ramazan'ını, gelecek bayramını şimdiden kutluyorum. Evet. Evet.
Sayın Başkanım, sizden de bir cümle alalım.
Değerli başkanlarımızla beraber e, yine misafirimiz e, önceki dönem Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız ve yine e, Yusuf Ziya Yılmaz Başkanımızla beraber bu akşam Kadir Gecesi'ni Meşe Camii'nde Allah nasip ederse ihya edeceğiz. E, milletimizin Kadir Gecesi'ni ben tebrik ediyorum. Kadir, Kadir Gecesi adını Kur'an-ı Kerim'den alan bir gece ve Kadir kıymet bilmeyi tem, e, özellikle tanımlar ki seksen beş milyon birbirimizin kadrini kıymetini inşallah bilmek durumundayız. Hem gönül coğrafyamız hem de soydaş coğrafyamızın umudu olan bir ülkeyiz ve milletiz aynı zamanda. Ben bu vesileyle tüm hemşehrilerimizin gecesini tebrik ediyorum. Rabbim Ramazan'a eriştirdiği gibi e, bayrama da erişmeyi nasip eylesin. E, ben tüm hemşehrilerimizin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum.
Evet değerli izleyenler, Kadir Gecesi'nin manevi ikliminin yaşandığı Canik Belediyesi'nin düzenlediği özel programda Kanal S mikrofonlarına hem milletvekilleri hem de belediye başkanları, yine AK Parti Samsun İl Başkanı da özel açıklamalarda bulundu ve bu özel programda, tekrar edelim, Kanal S'den canlı olarak yayınlandı. Şimdi öğle haberleri bültenimize devam ediyoruz. E, dün Samsun'un Tekkeköy ilçesinde toprak kayması meydana geldi ve kopan dev kaya parçaları adeta karayoluna kadar geldi. Şimdi o faciaya kıl payı olan görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Samsun'un Tekkeköy ilçesinde meydana gelen toprak kaymasında topraktan kopan kaya parçaları eski bir düğün salonunun yanına düştü ve binada hasar meydana geldi.
Kirazlık Mahallesi'ndeki Bayraktepe Tabiat Parkı yöresinde toprak kayması sebebiyle kaya parçaları Samsun-Ordu Karayolu kenarına kadar geldi. Dev kayaların karayoluna doğru ilerlemesini ise alanda bulunan eski bir düğün salonunun binası engelledi. Yamaçtan kopan kaya parçaları binaya hasar verdi. Tekkeköy Belediyesi bölgede güvenlik önlemi aldı.
Dün akşam saat ben on buçuk gibi yatmıştım. on ikide bir gürültüyle sanki kıyamet kopuyorcasına uyandım ve kendimi dışarı attım.
Yani kayalar gelmeye mi başladı?
Kayalar gelmişti yani, toz, duman. Aynı deprem olur gibi. Şu an dışarıdayım, arabada kalıyorum.
Evet değerli izleyenler, o faciaya kıl payı görüntüleri izlediniz. Nitekim şans eseri diyelim. E, bu e, olayda sadece maddi hasar meydana geldi. Can kaybı olmadı. E, ve şimdi Asayiş Bülteni ile devam ediyoruz. Ekiplerimizden Hakan Akgün ve kameraman arkadaşımız Umutcan Eren stüdyolarımıza bağlanacak ve Hakan Akgün asayiş gündemine dair gelişmeleri Kanal S'den canlı olarak yayınlayacak. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Akgün. Bugün bizlere neler aktaracaksın?
Samsun ve ilçelerinden her zaman olduğu gibi sıcak gelişen olayları aktarmaya devam ediyoruz. Samsun'da asayiş gündemiyle bahsedecek olursak Samsun'un birçok ilçesinde birçok kazalar ve e, olaylar meydana geldi. Şimdi bunların özetlerini vermek için ekranlarındayız. Ekranlarınızdayız. Havza ilçesinde dün çalıştığı mermer ocağında feci şekilde can veren işçinin soruşturması ile ilgili polis iki kişiyi gözaltına aldı. İş yerinde çalışan iki kişi kendilerini savunarak ifadelerini verdi. Emniyetteki ifadelerin ardından iki çalışan çıkarıldı, nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bafra ilçesinde geçtiğimiz yıl bulunan bir karavanda meydana gelen üç kişinin ölümüyle ilgili cinayet davasında dün mahkeme heyeti kararını verdi. Üç kişi öldüren şahsa mahkeme heyeti üç ayrı müebbet cezası verdi. Küçük çocuklara tuzak kurarak ağına düşürmek istediği iddia edilen bir kişi Rus Interpol'ün de devreye girmesiyle Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Samsun'da yakalanarak gözaltına alındı. Emniyette ifadesi, emniyette ifadesi tamamlanan şüpheli savcılık talimatıyla serbest bırakıldı. Atakum ilçesinde geçtiğimiz aylarında bir eğlence merkezinde çıkan silahlı kavgada iki kişinin ölümüne sebep olan şüphelinin yargılanmasına dün devam edildi. Duruşmada kendini savunan şüpheli ben sadece kendimi korudum dedi. Mahkeme heyeti ise duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.
Bafra ilçesinde park halindeki bir otomobilde yaşanan gaz kaçağı çevrede paniğe neden oldu. İtfaiyenin kısa sürede müdahale ettiği olayda gaz kaçağı, gaz kaçağının engellenmesiyle çevredeki vatandaşlar rahat bir nefes aldı. Çarşamba ilçesinde dün akşam Kadir Gecesi namaz kılmak için evinin evinden çıkan ve karşısının, evinin karşısında bulunan camiye gitmeye çalışan bir kişi yolun karşısına geçmek isterken otomobilin çarpması sonucu olay yerinde hayatını kaybetti. Bu olayların sıcak gelişmeleri an be an ekranlarınıza aktarmaya devam edeceğiz. Söz şu anda yeniden Kanal S stüdyolarında Dilber Bahadır'da.
Evet Sayın Akgün, teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Asayiş bülteninde asayiş gündemine dair tüm gelişmeleri Hakan Akgün bizlere aktardı. Şimdi Samsun Gazetesi'nin manşetine dönelim. Bugünkü Samsun Gazetesi'nde yer alan haberleri sizlere aktaracağız. Yönetmen arkadaşımız Mustafa İnan'la birlikte. Öncelikle Vali Dağlı uluslararası öğrencilerle bir araya geldi. İftar yemeğinde ve bu e, yemekte öğrencilerle sohbet etti. Onların taleplerini dinledi Vali Dağlı ve yakından da ilgilendi. Vali Dağlı özellikle Samsun yüz yirmi iki, yüz yirmi ülkeden yaklaşık beş bin uluslararası öğrenciyle Samsun'un Türkiye'de ilk sıralarda yer aldığını söyledi. Yine öğrencilerin sorunlarına çare olmak, çözüm üretmek için de bir heyet oluşturulduğunu, bu heyetin de öğrenciler için çalışmalar yürüttüğünü ifade etti. Öte yandan Samsun İl Emniyet Müdürü Doktor Ömer Urhal hem denetimlerine hem de ziyaretlerine devam ediyor. Bu kapsamda Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nü ziyaret etti ve çalışmalar hakkında bilgi aldı. Siyasi gelişmelere de değinecek olursak değerli izleyenler, AK Parti Samsun Milletvekili Çiğdem Kararslan'ın e, ASİAD üyeleriyle birlikte e, bir araya geldiği yine iftar yemeğinde ve bu yemekte de birlik ve beraberlik mesajları verildi. Ankara'da da Samsunlarla buluşmasından dolayı da mutlu olduğunu ifade etti. Yine İyi Partili, İyi Parti Samsun Milletvekili Bedri Yaşar'ın enflasyon eleştirisi söz konusu. Ee, Yaşar, gıda enflasyonunda dünya dördüncüsü, enflasyonda da sekizincisiyiz diyerek ekonomik sorunlara ilişkin eleştirilerde bulundu. Öte yandan AK Parti Samsun İl Başkanı'na bir ziyaret var Ersan Aksu'ya. AK Parti M K Y K üyesi Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan, AK Parti Samsun İl Başkanı Avukat Ersan Aksu'yu ziyaret etti ve çalışmalar hakkında bilgi alıp başarı diledi. Ve Türkiye'nin de bir sert çıkışı söz konusu. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanı Fatih Türkel, AK Parti İl Başkan Yardımcısı Bülent Üstündağ'ın esnafla ilgili verdiği e, beyanatla ilgili cevap vermesini eleştirdi. Benim muhatabım il başkanıdır dedi ve Samsun gazetesinde yer alan haberleri sizlere aktardık. Yine öte yandan yönetmen arkadaşımızdan da rica edelim, Samsunspor gündemine değinelim. Bugünkü Samsunspor gündeminde neler var? E, yönetmenimiz Mustafa İnan bizlere aktaracak. Başkanın bir kınaması söz konusu. Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım sosyal medyada Fofana'nın Pendikspor'la anlaştığı ile ilgili çıkan haberlerin gerçeği yansıtmadığını söyledi ve asılsız ve gerçeği yansıtmayan bu haberlerinizden dolayı sizleri kınıyorum diye diyerek sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Yine e, Özü Toprak'la ilgili hakem Özü Toprak'la ilgili bir e, haber var. dört galibiyet, dört mağlubiyet. Kırmızı Beyazların pazar günü on altıda deplasmanda karşılaşacağı Ankara Gücü maçını Onur Özütoprak yönetecek ve Özü Toprak'la da dört galibiyet, dört mağlubiyet elde etti Samsunspor. Şimdi sizleri yayın kurulu başkanımız Necdet Uzun'un köşe yazısıyla baş başa bırakacağız. Bakalım bugün yayın kurulu başkanımız hangi kale, hangi köşe yazısını kaleme aldı?
Koronavirüs mücadelesinde ciddi çalışmalarla çok sayıda insanın hayatını kurtaran göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Şevket Özkaya, bayramdan sonra vakalarda artış beklendiğini belirterek uyarılarda bulundu. Hatırlanacağı gibi, pandeminin başladığı yıl Karadeniz bölgesindeki fındık toplama sezonu ve Kurban Bayramı aynı döneme rastlamış, vakalar patlamıştı. Özellikle de yurt dışı ve il dışından gelenler bu artışın önemli nedeniydi. Profesör Doktor Şevket Özkaya'nın uyarısında ana nokta, altmış beş yaş üstü ve immün yani hastalıklara karşı savunma mekanizmasını oluşturan mikrop ve tümör hücrelerini tanıyıp yok eden ve vücudu zararlı maddelerden koruyan sistemi zayıf olanlar. Ramazan bayramında büyükleri ziyaret etmek ve onların ellerini öpmek, çocukları sevmek güzel bir davranış elbette. Ancak yaşlılar ve bağışıklık sistemi zayıf olanların vakaya yakalanmaları halinde bunun sonuçlarının acı verici olabileceğini söylemek gerekir. Maske kullanımında önemli ölçüde serbestlik var. Sağlık Bakanlığı'nın bir bildiği olmasa böyle bir uygulama yapar mı? Temizlik zaten olmazsa olmazımız. Geriye kalan mesafe. İşte sarmaş dolaş olmamak gerekir demem o yüzdendir. Çin'de koronavirüs vakalarına yönelik karantina önlemleri alınması ve sokağa çıkma yasaklarının konulması, yine bir şey çıkacak diye insanları ürkütmüyor değil. Dünya nüfusunu azaltma projesi de gündemden düşmedi. Peygamberimizin hadisinde ifade ettiği gibi tedbirimizi alalım da sonra tevekkül edelim.
Evet değerli izleyenler, Kanal S ekranlarında Yayın Kurulu Başkanımız Necdet Uzun'un e, köşe yazısını sizlere geliştirdik, sizlerle buluşturduk. Şimdi LÖSEV ile ilgili bir gelişmeyle devam edelim değerli izleyenler. LÖSEV'de bir kampanya söz konusu. Ramazan bağışlarınızla, fitre ve zekatlarınızla önce çocuklar iyileşsin sloganıyla hareket ediyor Lösemili Çocuklar Vakfı. Ramazan ayında yoksul bir aileyi doyurmak, hasta bir çocuğu iyileştirmek, gözü yaşlı bir anneyi güldürmek ibadetlerin en güzeli. Bu anlamda da değerli izleyenler, LÖSEV'e bağışta bulunmak istiyorsanız da yine LÖSEV kanallarına ulaşarak bağışlarınızı yapabilir. Ramazan bayramında da bir çocuğun, bir ailenin yüzünü güldürebilirsiniz. Kanal S stüdyolarında öğle haberleri bülteniyle karşınızda olduk. Günün gelişmelerini Samsun Canlı Haber ortak yayınıyla sizlerle buluşturmaya gayret ediyoruz ve yine biz bu ekranlarda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Samsun'la ilgili gelişmelerden habersiz kalmayın diyelim ve bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.